Merhaba arkadaşlar. Bugün daha yeni yeni tanıştığım arkadaşımla tekrardan video çekiyoruz. Dün, dün ben bir video çekmiştik. Yarıda iptal olduğu için sildim. Hadi başlayalım. Yoksa dün de video gelecekti. Bu arada arkadaşlar ben bayağı değişiklik yaptım kadromda. yüz Mbappe, doksan dokuz, doksan dört Griezmann, doksan dokuz Salah, doksan iki Dybala, doksan Vardy. Coştu yani kadrom. Bir de arkadaşımın kadrosu. Dok, onunki de biraz coşmuş. Yedeklere bakalım. Oo. Fena. Hadi başlayalım. Zorlu bir maç olacak belli şimdiden. Bu arada ilk yüz oyuncumun Mbappe olacağından hiç tahmin etmiyordum ya. Messi olabilir, Neymar olabilir, Ronaldo, bir dünya kişi olabilirdi de şu olacağını tahmin etmiyordum. Hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. Arkadaşım da bayağı geliştirmiş kendine. İlk o vuruyor. Griezmann. Başlamış, Real Modric çıkarmış. Görmediydim. Ya Modric almış ya Modric'i çıkarmış. Hop Başray. Mbappe. Koçum Mbappe. Ramos'a yalnız ne biçim çalım o ya. Ya Mbappe'sin sen ya. O çalımı yememen lazım. Bak oğlum Mbappe. Tutamazlar oğlum seni. Aç oğlum. Vur Salah, vur Salah. Taç. Korner korner. Yanlış görmüşüm, taç. Değil korner. Kötü açtım ya. Gol olmayabilir. Griezmann. Kafayı vurarsa gol. Aránguiz vurursa gol. Vurursa gol. Vururlarsa gol ama. Vurmuyorlar ki. Vururlarsa gol ama vurmuyorlar. Korner. Hadi bakalım. Mbappe vur oğlum. Hadi be. Güzeldi. Açtık ortamızı, vurduk kafayı, top dışarı gitti.
Yeni kadrom nasıl olmuş bu arada arkadaşlar? Yoruma bekliyorum, yorumlar kapalı değilse. Allah kısıyor. Muslera. Kolay top Muslera. Bu arada niye, niye Süper Ligleri sildiler anlamıyorum. Süper Lig'deki tüm takımları silmişler. Hayır. Hayır. Kan dik oğlum. Oyuncularını yormuyor bak. Öğrenmiş benden. Bu, bu maçta ilk golü onun atacağını söylüyor içimden. Sonra ben bir gol atacağım. Cem diyor. Bebeğim gel, Mbappe ile füzeler yapacağız. Bebeğim gel. Aradayız. Direkt. Aha kale direkleri yine o. Sevdiğim bir kişi vardır. İsmi Hasan Mustan. Kanalının ismi de Sese Gel. Şöyle bir sözü vardır. Meyvesiz bir video, direksiz bir video meyvesiz bir ağaca benzer. Ah kale direkleri yine hoplattınız yürekleri. Böyle di derdir. Bu arada tam söyleyemedim. Söyleyeyim. Direksiz bir video meyvesiz bir ağaca benzer. Böyle diyormuş. Bir de ah böyle direkleri yine hoplattınız yüreklere. Bunu da diyor. İkisini de diyor yani. İkisi, iki sözünü de çok severim. Bu arada sana abinin kanalını bak, bakmayı unutmayın. Reklam değildir. Öylesine dedim. Hasan abi sesi gel ha. Hasan abi sen bu videoyu zaten izlemiyorsun da. İzlemiyorsun da. İzler, İzlersen de nasıl video? Neyse. Maçı devam edelim. Karim Mbappe, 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 Mbappe vuramadı. Salah vurdu, gol oldu. Muhammed Salah. Hmm. Müslüman star Salah atıyor golünü. Böyle yapıyor. Umarım sinir olmaz arkadaşım. üç dört gol fark atmayı düşünüyorum çünkü. Bir de üç dört gol yemeyelim. İkimiz, arkadaşım tabletten oynuyor galiba. Ben de telefondan. Neyse. Arkadaşım başlıyor.
Ay başlattı. Ke hop beni beklettirmeyi seçti. Gareth Bale kaybetti. Hop bebeğim gel Lazo'dayız. Bebeğim gel. Lazo'dayız. Modric verdi pasını. Allah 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 Allah. Kim daha hızlı? Bu arada Mbappe'yi bugün çıkardım daha. Çok kişiyi daha bugün aldım. Dün falan almadım. Ve ilk yarı bir sıfır bizim üstünlüğümüzle bitiyor. Oyuncu değişikliği yapmayacağım. Daha erken çünkü. Buna taktik yapmayacağım ya. Bu taktik yapılmayacak kadrom değil. Bu arada oyunda şu an çok az kişi de olan bende bir kadro var. Sadece Süper Lig kadrosu. Hadi be. Gümbür gümbür geliyoruz. Dikecek büyük ihtimal. Aynen. Ramos. P S G'ye karşı oynuyormuşuz. Dahi. Allah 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 Allah. Neyse Süper Lig kadrosunu silmişler ya. Gareth Bale orta açtırmayın. Oo, Allah'tan kötü vurdu ya. Ronaldo gibi zıplayıp kafa vursaydı şu an. Yok. Arkadaşım niye buraya girdi acaba? Vardy'yi de aldım. Şu anki en iyi transferin bana göre Mbappe. Çünkü hem hızlı koşuyor hem güzel goller de atıyor. Mesela bu gol. Allah. Bu nasıl bir şut kaçtı ya? <laughs> Bu gol kaçmamalıydı. Pas verdi. Allah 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 aldık. Ah, korner. Avantaj. Bunu tekrarından gösteriyor, siz izlemeyelim. Heh. Şöyle açalım ortayı. Vur oğlum Mbappe kafayı. Kaleci. Vur Mbappe, dönen top. Top dışarı gitti be Mbappe. Çok gol kaçırdım ben Mbappe. Aha. on golümün dokuzu kaçtı be. Böyle ise gol. Bebeğim gel Griezmann'la. Kendi kalesine gol mü? Değil. Hı hı. Bebeğim gel. Orta açalım. Hop salla. Ha, şut değil kanka bu arada. Buradan orta açtım. Bir kez de dudak uçuklatan deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim?
Del Modric, Griezmann, Griezmann geçemedi Griezmann. Oyun, bir oyuncu değişikliğine sanki bir ihtiyacımız var gibi. Sü diyor. Birisi sü diye bağırdı az önce. Duydunuz mu? Bebeğim gel. Mbappe bir manevra yapsan. Bak benim çalım attırtırmadı. Geliştirmiş kendine. Allah tutarsın Mbappe sen flashsın. Tutarsın Mbappe sen flashsın. Aç oğlum. Griezmann vur la. Vursanız abi ya. Bir sıfır mı kazanacağız? Yakışmaz oğlum bu takıma. Bu takıma bir sıfır değil iki bir kaz iki sıfır kazanmak yakışır. Bu takım bir sıfır hak etmiyor. Koskoca Galatasaray bir sıfır hak etmez. iki sıfır, üç bir, dört bir, altı sıfır, yedi sıfır hak eder. Bebeğim gel. Hadi Griezmann. Ak oğlum. Sen de ak oğlum. Sen de ver. Versene oğlum ya. Aha. Durdu niyeyse. Aha. Ver. Vur. Vur. Vuramadım. Vur. Allah gelişine de vuramadım ya. Dur. Niye durdun oğlum? Alo. Vuruş. Vur Mbappe. Vur. Beş gol. Beleş golü sev severim de kaçırdık. Az önce beleş gol kaçırdık. Aha gelmiş. Bilerek bu arada dışarı salladım yoksa garanti gollü. Enayi miyim ben az? Enayi miyim? Bilerek pas yapıp direkt şut yaptım ki belki gelir diye. Niye bekliyorum? Hı, hı. Hata geldi. Aha. Aynı yatakta bir sıfır en rahat, çok rahat bir sıfır kazandım ya. Çok rahat, çok profesyonel. Yeni kadroya iki sıfır yakışır bro. Maksimum bir gol attık zaten ikimiz de. Bu Salah vur. Vur oğlum. Kaleci bu nasıl refleks ya? Muslera mısın oğlum sen? Normal kalecisin ya. elli beş metre nasıl ah diye uçuyorsun ya. elli beş metre uçuyor ya. Arkadaş nasıl uçuyor ya? elli beş metre ah yapıyor ya. on üç birisi girmiş ya sadece. Gece ya. Neyse. Bir tane rövanş oynayalım mı acaba? Arkadaşım belki direkt iptal eder.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Görüşürüz.